Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, pundix coin'i, bir diğer adıyla aslında pundix diye okuyorlar. Coin'i inceleyeceğiz. X P O S, pundix, Xcard, bunların telaffuzu gerçekten çok şey e, zor. Arkadaşlar biraz zorlanacağım videoyu çekerken ama şimdiden sürçülisan edersek affola diyelim. Öncelikle tutmuş olduğum çeşitli notlar var arkadaşlar. Bunları sizlere aktarmaya çalışayım. pundix, kripto varlıkların harcanmasını olabildiğince kolaylaştırmaya çalışan bir projeymiş. Günlük olarak kullandığımız market ve alışveriş merkezlerinde kripto varlık üzerinden alışveriş yapmamızı sağlamak amacıyla kurulmuş bir projeymiş arkadaşlar. üç ana başlık altında projeyi incelememiz gerekirse kart ödemeleri, mobil cüzdanlar ve pundix platformlarından oluşan bir sistemmiş. Şimdi ilk ana başlıkta X P S karttan bahsedeceğiz. Görselde de görüyorsunuz orada duran kart. Akıllı telefonlara ve internete ulaşımda zorluk çeken kişiler için üretilmiş bir kart arkadaşlar bu. X P S kart ile başarılı alış satışlar gerçekleştirilebilmektedir. Kart aynı zamanda pundix mobil uygulamasına ve E R C yirmi cüzdanlarına bağlanabilmektedir. Ve kartın en önemli özelliği çeşitli coinler ile ödeme yapma olanağını bize sunmasıdır arkadaşlar. Yani bir kart düşünün, bu kartla siz cryptocurrency olarak ödeme yapıyorsunuz ve karşılığında e, fiziksel bir ürün satın almış oluyorsunuz. Pundix'in ana mottosu kripto paralara inanmayan insanların bu varlıklarla fiziksel alışveriş yapmasını gerçekleştirmek ve kripto varlıklarına olan güvenin artmasını sağlamaktır diye bir not düşürmüş. Şimdi tabii kripto varlıklar çok e, hacmi yüksek ve değişken varlıklar olduğu için akla şöyle bir sual gelebiliyor. Yani hani ben e, stable coin kullanabilecek miyim X P S kartta diye. Evet, kullanabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü çeşitli coinleri de içerisinde barındırıyor aslında. Bir diğer özelliğimiz şu telefonda görmüş olduğunuz X-Wallet artık. X-Wallet'ta Pundix'in sunduğu cüzdandır ve akıllı telefonunuzdan Xbox, X P O S cihazlarına saniyeler içerisinde ödeme yapmanıza olanak sağlar. X P S kartınız ile X-Wallet'ınızı birbirine aynı şekilde bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. X-Wallet güvenliğiniz için her kullanıcıya özel kullanıcı adı ve özel şifre belirlermiş. Yani siz e, aynı kullanıcı adına aynı şifreleri koyamıyorsunuz arkadaşlar. Mesela atıyorum benim e, üç tane mail adresim vardır. Üçünün de şifresi aynıdır. Ama bunu siz X-Wallet'ta yapamıyorsunuz. Sizden unique bir şifre girmenizi istiyormuş arkadaşlar. Onun da dipnotunu düştük ki e, ne kadar güvenlik zafiyetlerine kapalı olduğunu sizlere bahsedebilirim. Bir sonraki özellik artık X P O S cihazları alışveriş işlemlerini sıfır beş saniyede gerçekleştiren bir P O S cihazıdır. Kullanıcılara zamandan tasarruf ettirebilir. Biliyorsunuz ki bu e, mesela Bitcoin'in fiziksel alışverişlerde kullanılmamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi transaction zamanlarının çok çok e, uzun sürmesi arkadaşlar. Transaction zamanları uzun sürdüğü için atıyorum siz e, bir şişe su almak istiyorsunuz ama bunun için işte Bitcoin ödemesi yapmaya çalıştığınız zaman belki de iki dakika üç dakika beklemeniz gerekiyor. Bu da kabul edilemez bir şey günümüz dünyasında. Fakat bu PUNDI X projesi bunu sıfır beş saniyelere kadar düşürdüğünü burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer notlarına gelecek olursak açık kaynaklı bir platformmuş. Diğer blockchain developerlara kendi sistemlerini kurmasını sağlıyormuş. Fakat onlara sadece kendi token'ı olan PUNDI X token'ını kullandırtıyormuş arkadaşlar. Yani siz benim altyapımı kullanarak e, bir sistem kurabilirsiniz kendinize. İşte çeşitli kartlar, P O S cihazları çıkartabilirsiniz ama içinde sadece benim token'ım olan PUNDI X token'ı kullanabilirsiniz gibisinden bir dayatma yapıyorlar aslında. O yüzden her zaman söylüyorum ki mesela bizim ülkemizde bir geliştirme yapacaksa blockchain tabanında kendisi sıfırdan inşa etmesi gerekiyor ki başka birine bağımlı kalmaması gerekiyor. Yoksa böyle yaptırımları olabiliyor karşılığında. E, bu konuyla alakalı birkaç tane daha yorumum var. White paper'ı incelerken sizlere onlardan da bahsedeceğim. Şimdi e, devam edecek olursak e, PUNDI X stake edilebilir bir coin'miş arkadaşlar. Yani enflasyonu düşürmek amacıyla, e, ani satışları baskılamak amacıyla biliyorsunuz bu stake olayları çıktı. E, stake edilebiliyormuş. Bu da aslında fiyatının biraz daha iktidarlı olmasını sağlıyor. E, staking'e attığınız coin'leri genelde kolay kolay e, bozdurmuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sizlere bir e, pasif gelir sağlıyor. Ve şu anda staking gelirleri gerçekten e, bankaların verdiği gelirlerden çok çok daha yüksek gelirler. O yüzden böyle bir stake edilebilirtesi olması da çok çok güzel bir şey coin'in. E, son olarak dipnotlarımıza gelecek olursak PUNDI X platformu iki bin on yedi yılında kripto varlıklar alanında başarılı kişiler tarafından kurulmuş ve e, Endonezya ve Güney Afrika gibi bölgelerde çalışmalarını yoğunlaştırmış arkadaşlar ki Endonezya çıkışlı bir proje yanlış hatırlamıyorsam. E, ayrıca e, tüm E R C cüzdanlarıyla uyumlu bir proje olduğunu da söylüyorlar arkadaşlar.
Şimdi benim notlarım bu kadardı. E, şimdi gelin hep beraber sitelerini inceleyelim. Size anlattığım şeyleri birazcık daha e, aşina olmanızı sağlayalım. Sonrasında e, Twitter hesaplarını ve white paper'larını da inceleyeceğiz. E, şimdi burada biraz aşağılara indiğimiz zaman Brezilya'da, Singapur'da ve Nijerya'da merkezleri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dünyanın çeşitli yerlerine yayılmış durumdalar. E, burada yapmış oldukları e, partnerliklerden bahsediliyor. Ultra Taiwan, e, işte çeşitli Business Weekly Group diye bir sanırım yine e, Uzak Doğu şirketi bu da ve Verifone'la anlaşmaları varmış Pundi X'in. Burada az önce size gösterdiğim görsel zaten. Biraz gözünüzde canlansın diye burada başlattım videoyu. Ee, gelecekte de C N N'le, Forbes'la, e, Indian Express gibi büyük köklü şirketlerle e, ortaklık sunabileceğinden bahsetmişler ve otuzdan fazla ülkede şu anda e, geçerliymiş. Şurada da görüyorsunuz ki arkadaşlar e, Avrupa ülkelerinde, yoğunlukla Uzak Doğu ülkelerinde e, bulunan bir ürün bu aslında. Şimdi burada benim bir yorumum olacak. E, neden mesela Uzak Doğulular bu Decentralized Finance dediğimiz aslında kripto varlıklar üzerinde çok başarılı işlemler yapıyorlar? Şimdi bakın arkadaşlar, burada e, mesela atıyorum Endonezya dediğimiz ülke e, altı farklı adadan oluşan bir ülke. Ana karaları yok adamların. Yani böyle bir ülkede e, merkeziyetli bir sistem çeşitli zafiyetlere neden olabilir. Yani adalar arasında bir iletişim eksikliği olduğu zaman P O S cihazlarıyla normal bankalar aracılığıyla ödeme yapmanız gerçekten zorlaşabilir. Bu sayede de Decentralized Finance dediğimiz merkeziyetsiz e, finans adı altında işte e, bu gibi ödemeler, cryptocurrency ile ödemeler o yüzden bu gibi ülkelerde ön planlara çıkıyor ve e, bu gibi ülkelerden güzel başarılı projeler çıkıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz bana katılıyor musunuz? Yorumlarda kendi fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. E, şuraya baktığımızda bir merkeziyet görmüyorsak, bir anakara görmüyorsak ve merkeziyetsiz bir sistem varsa bu adamların e, bu gibi alanlarda ilerlemesini bence birazcık da bunlara bağlayabiliriz. Bizim ülkemizde umuyorum en kısa zamanda kendi blockchain developerlarını yetiştirerek güzel projelere imza atacaktır. Şimdi burada adamların mottosundan bahsedeceğim sizlere. E, digital currency satın almak, yani coin satın almak bir bar, bir şişe su almak kadar kolay olmalı gibisinden bir mottoları var ki ben de sonuna kadar katılıyorum buna arkadaşlar. X P S Card'la e, Sorunsuz işlemler yapabilirsiniz. Mobil ödeme entegrasyonumuz vardır ve çeşitli e, Pundix partner lokasyonlarında çeşitli e, cüzdanları biz destekliyoruz gibisinden açıklamalarda bulunmuşlar. Burada neden X P O S kullanmalısınız gibisinden açıklamalar var arkadaşlar. Burada da yine e, E R C yirmi, Q R C yirmi tokenlarını desteklediklerinden bahsetmişler. E, çeşitli özellikler var burada. Ben bunların içine çok girmeyeceğim video uzamasın diye. Aşağılara indiğimizde işte e, giderlerinizi azaltın, karınızı arttırın gibisinden bir sistemleri var. E, biliyorsunuz normal P O S kullanımında bankalara çeşitli e, komisyonlar ödeniyor. Ve bunu cryptocurrency üzerinde, smart kontratlar üzerinde yaptığınız zaman daha az komisyonlar ödemeniz e, söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Burada Pundix'in ödüllerinden, ödül sistemlerinden bahsetmişler. En büyük ödül sistemlerinden bir tanesi aslında e, staking muhabbeti arkadaşlar. Hem e, elinde tutan adamı ödüllendirmiş oluyor, hem de fiyatının çok e, hızlı bir şekilde ani düşüşlere sebebiyet vermemesini sağlıyor. Ki Binance'in yüks-, e, Binance'in demeyeyim, B N B'nin yükselmesinin en büyük sebebi de farming olaylarıdır arkadaşlar. Dünya kadar insan e, B N B'sini kilitliyor, içeriye atıyor. E, ani satışlar gelmiyor. Gayet güzel bir şekilde B N B yükseliyor ve çeşitli bunu uygulayan coinler yükseliyor. O açıdan da bakabiliriz. Ve en altta bir roadmap'lerini paylaşmışlar. Buraları sizler de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. iki bin on sekiz yılından beri ne yaptıklarını, e, burada sizlerle birlikte paylaşmışlar. En sonunda da artık bize soru sorun bölümüyle sitelerini tamamlıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar Twitter sayfalarına geldiğimiz zaman yüz yirmi dokuz buçuk hatta yüz otuz diyelim, yüz otuz K takipçileri var Pundix'in. En son şu değişimden bahsetmişler arkadaşlar burada. E, N P X S'i Pundix'e çevirdik demişler, Pundix'e. E, işte dediğim gibi bin birime bir birim vererek üç sıfır attılar son zamanlarda e, sistemlerinden. Burada yine e, görmüş olduğunuz gibi X P O S cihazının kullanımını gösteriyor. Bakın Bitcoin'i, B N B'yi, çeşitli e, coinleri içine alıyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi hemen oraya onay geliyor ve saniyeler içerisinde işlem yapılıyor arkadaşlar. Q R'ı taratıyorsunuz tabii ki. Ya bu sistemin bir benzeri, sadece içinde cryptocurrency barındırmayan benzeri, e, şu anda Türkiye'de var. Biliyorsunuz Paycell var arkadaşlar. Ya hatta birçok bankanın sistemleri de buna izin veriyor aslında ama Paycell örneği daha yatkın olur. Çünkü hem fiziksel kart verebiliyor size, hem e, burada görmüş olduğunuz gibi Q R ödeme yapabiliyorsunuz telefondan, hem de kendilerine özel P O S cihazları var arkadaşlar. E, Yani görüyorsunuz slipini veriyor. Yani bir kredi kartı kullanmaktan hiçbir farkı yok. Gerçekten adamlar yapmışlar. E, çok popüler olan Swipe uygulaması da bu e, kart ödemeleri üzerinden gidiyor arkadaşlar. Gelecek artık e, bu coinlere güzel e, yükselmeler sağlayacak diyebiliriz. Aşağılara indiğimizde bir sürü haberleri çıkıyor. Sizler de büyük yatırımlar yapacaksınız. Tabii ki bunların hepsini araştırmanızı ben size tavsiye ederim. Bakın burada e, xpos cihazları çeşitli yerlere dağıtım üzerine yola çıkmış. E, onlardan bahsetmişler vesaire vesaire. White paper'larına gelecek olursak sizlere hemen şuradan bir kısa örnek verip ondan sonra videoyu sonlandırmak istiyorum. Çok sıkmamak adına. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki smart kontrat ya akıllı kontratlar teknolojisiyle zaten e, kripto currency'lerin değiştirilemez, hacklenemez e, oldukları e, biliniyor zaten. Aslında bunlar da smart kontratları kullanıyorlar arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere e, bir partner ve farklı Pundix postları Pundix e, A P I'ları üzerinden, yani servisleri üzerinden haberleşerek e, kontrat e, üretiyorlar arkadaşlar. Akıllı kontratlar üretiyorlar. Akıllı kontratların özellikleri de dışarıdan hiçbir şekilde manipülasyona, müdahaleye e, maruz kalamaması. Bu smart kontratlar sayesinde de arkadaşlar siz e, ödemelerinizi e, başarılı bir şekilde çok kısa zamanlar içerisinde yapabiliyorsunuz. Bunlar için Ethereum blockchain ağını kullanıyorlarmış. E, mesela Binance Smart Chain'i de kullanabilirlerdi ama Ethereum blockchain ağı üzerinden yapıldığını da görüyoruz burada. Ya da Tron'un ağını da kullanabilirlerdi. Çeşitli e, olaylar mevcut. Gerçi Binance'in ağını kullanan bir diğer e, alternatif projede işte Swipe, biliyorsunuz çokça adından duymuşsunuzdur Swipe'ın da. Burada yine e, Pondix'in, Pundi X'in daha doğrusu e, çeşitli cüzdanlarla bağlantılı olabileceğini ve çeşitli currency'leri ödeme yöntemi olarak alabileceğinden bahsediliyor. E, burada yine smart kontratlardan bahsedilmiş arkadaşlar aynı şekilde derken e, white paper'ları da burada bitiyor. Şu görüntü zaten size az önce bahsetmiş olduğum aslında Endonezya'nın işte merkeziyetsiz bir ülke olması ve e, adalardan oluştuğu için e, merkeziyetsiz teknolojileri güzel kullanmasının önünü açmış gibisinden bir yorumum var. Bilmiyorum katılır mısınız? Ama şurada dediğim gibi yani ana merkezi şurada olan bir bankanın atıyorum şurayla bir bağlantısı koptuğu zaman problemler çıkar. Ama merkeziyetsiz finans kullanıyorsanız siz saat gibi tıkır tıkır her şeyi yapabilirsiniz ve bu e, çok gerçekten mantıklı bir şeydir arkadaşlar.
E, roadmap'lerinden vesaire çeşitli bilgilerden bahsediliyor burada. Dediğim gibi büyük yatırımlar yapacaksanız e, buraları incelemenizi öneririm. Kendi araştırmalarınızı yapmanızı öneririm. Ben sadece üstten e, pundix nedir ne değildir, gelecek vaat eder mi? Bundan sizlere bahsetmek istedim. Bence önü açık bir token arkadaşlar ki artık yavaş yavaş ben e, geleceğin cryptocurrency üzerinden yürüyeceğine inanan bir insanım şahsım adına. E, böyle projeler tabii ki değerlenecektir diye düşünebiliriz. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.